Hakan Usta merhaba, Serkan Usta merhaba.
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 Ee, bize kısaca e, hikayenizi anlatır mısınız?
Ee, iki bin beşte yetkili Mercedes servisine girdim. Ee, orada çalıştım bayağı. Ee, Hakan'la da orada tanıştık. Benden bir sene sonra e, Mercedes servisinde başladı. İyi bir dostluğumuz oldu. Ee, dedim Hakan'a ben dükkan açacağım. Dükkan açtım küçük bir yerde. İşlerimiz iyi gitti. Sonra Hakan'a dedim gel beraber devam edelim. Yaklaşık beş yıldır da devam ediyoruz değil mi? Ee, hikaye böyle başladı. Ve güzel bir dostluk çerçevesi içerisinde e, şirketimizi büyütmeye devam ediyoruz.
Hakan Usta siz ne dersiniz?
Dediği gibi beraber çalışmaya başladık işte yıllar önce. Mercedes'te e, edindiğimiz deneyimleri, tecrübeleri kendi işimizde uygulamaya karar verdik. Birlikte burada çalışıyoruz. E, genel olarak bütün markaları yapıyoruz ama Mercedes B M W ağırlıklı da daha çok müşteri potansiyelimiz var bu konuyla alakalı. Her türlü alüminyum, kaporta, plastik tamir, onarım gibi e, hasarlı araçlarda yapılacak her türlü işlemi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. E, bununla yine işte burada görmüş olduğunuz gibi alüminyum motor kaputundan hasarlı olan bir aracımız var. Alüminyum ve e, saç onarımında biz genelde tecrübeliyiz. Yılların vermiş olduğu deneyim ve tecrübeyle birlikte.
Bir de şöyle bir şey var. Sözünü kestim Hakan Usta. Ee, Alüminyum eğitimine gittik. S L S'lerin çıktığı zamanlarda iki bin on ikide. Alüminyum'un ruhunu tanıttılar. Almanya'dan hocalar geldi.
Evet.
Yani alüminyumun oksijeni sevmediğini, oksijene karşı kendini korumaya aldığını, kaynak yapılan yerde kesinlikle oksijen olmaması lazım. Onun yerine argon gazı basıp kaynak basacak temiz bir kaynak, sağlam bir kaynak olması gerekiyor. Çoğu esnaflarda görüyorum oksijen kaynağıyla kaynatmaya çalışıyorlar, başka kaynaklarla. İnanın her defasında çatlar, kaynar çatlar, kaynar çatlar. Yani e, kesinlikle bu işin uzmanı kişilere götürmesi gerekiyor alüminyum parçaları.
Peki e, çelik, yani çelik dediğimiz o saç kaportayla alüminyum kaportanın arasındaki farklar ne? Nelere daha çok dikkat etmek gerekiyor?
E, dünyaları ayrı diyebiliriz. Yani ikisi de birbirinden çok çok farklı. E, aynı ısıda zaten ısıtmak mümkün değil. Aynı ısıda kaynak olmuyor. Alüminyum altı yüz derecede kaynak oluyorsa Ee, saç çelik parçada bin derece ka- de kaynak oluyor. Bu ısıyı çok fazla verdiğimiz zaman molekül yapısını bozuyor ve hiç randıman alınmıyor. Çok geliyor değil mi Hakan Usta?
Evet.
Çatlama olayları. Geçen de geldi bir S L K kaynatmışlar, çatlamış, üzerine macunlar çekmişler, Japon yapıştırmışlar. Yani çok başımıza geliyor. Ee, usta seçiminde dikkat edilmesi gerekiyor bunların.
Yani alüminyum kaynak yaparken e, her usta e, bunda başarılı olamıyor diyebilir miyiz?
Yani bilmesi gerekiyor değil mi?
Tabii ki yani parçanın özelliğini bilip ona göre onarım yapmak gerekiyor.
Yani
Yoksa uydum kalabalığa onarım yapılmıyor. Her malzemenin kendine has yapılma şekli var. Ee, yani alüminyumun en büyük özelliği saca göre hafif olması ve aynı zamanda mukavemetli olması. Birçok müşteri alüminyum olduğu için basite algılıyor. Sanki bir kola kutusuymuşçasına, ama öyle değil. Alüminyum da en az saç kadar, hatta bazı yerlerde saçtan daha sağlam ve dirençli.
kesinlikle de taş izi olmuyor değil mi?
Evet.
Yani e, bir taş çarptığı zaman kabuda sacda iz yaparken alüminyonda yapmıyor. Yani aslında alüminyum sağlam e, ama dediğim gibi molekülün bozulmaması lazım onarım esnasında.
Mukavemeti yüksek.